Merhaba. Evet, Sado oyun peşinde. Keyfi yerinde. Oy kızım, geldin mi Pamuk Prensesim? Akşam Pamuk Prenses'e bir şey verememiştim. Evet, gelmesi iyi oldu. Aklımdan geçiyordu gelir mi diye. Şimdi güzelce karnını doyurayım. Tavuğun göğsünden vereceğim. İri bir parça. Evet. Oh. <laughs> Tavuğun göğsünden. Gel. Gel bakayım gel. Heh. Parçalayayım mı? Sen yersin bunu da. Ama gene de kibar kızsın, ben parçalayayım bunu senin için. Hemen benim kibarım. Durum aslında işte fena görünmüyor. Muhtemelen. Ne oldu? Ben sana mama vermemiş miydim? Ben sana mama vermemiş miydim? Kızın elinden mi kapacaksınız? Hadi lan. Sen kibar bir kedisin. O da kibar bir kız. Ya oğlum. Yanan iyileşmedi hala. Şişindi. Bir daha çayla silsek mi? Bruno'm benim, nazlı oğlum benim. Kibar oğlum benim. Hı. Hiç şey yok, taşkınlığı yok, öfkesi yok. <laughs> Yoshi tam eşkıyalık yapma peşinde. Allah'tan birçok kedimiz sakin. Bu arada şeyi hiç eve uğramaz oldu. Keleş. Durumu iyi ki. Kızım ne yapıyor bebişlerin? <laughs> Bebişlerin karnı tok. Bebişlerin karnı tok. Annelerinin yanındalar. Bebişlerin karnı tok. Oy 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 oy. Anam kızım, güzel kızım. İyi, onların da keyfi yerinde. Şöyle bir dolaşalım. Garip sabah bir miktar nazlanır gibi oldu. Dudaklarına batikom sürünce mamasını yedi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hı, kızım. Benim nazlı kızım. Belini incitmiş kızım. Oy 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 oy. Garip nerede? Garip yok ortalıkta. Dışarı mı çıktı?
Dışarı çıkmış olabilir. Hı, pisi pisi. Nerede bizim garip? Olabilir. Dün benden kaçmaya çalışıyordu. Akşam bir dışarı çıktı. Gittim getirdim. Biraz kafasını mafasını okşadıktan sonra bir şeyler yemeye razı oldu. Evet. Garip görünmüyor ortalıkta. Neyse, uzağa gittiğini düşünmüyorum. Sabah da bir şeyler yediğine göre. Hatta şey yaptım. Yediğinde yeterli görmedim. Şırıngayla balık yağı da verdim. Antibiyotiğini verdik. Balık yağını verdik. Biraz yiyecek verdik. Yani dudaklarına batikum sürdük. <laughs> Nasıl bir şey bu ya? Sanki kanser gibi. Batikum sürüyorum sürüyorum geçmiyor. Sürüyorum sürüyorum geçmiyor. Antibiyotikle de nasıl bir hastalık bu anlamadım. Evet. Ağız içi yaraları yüzünden kaybettiğim kediler oldu. Kaybettiğim kediler oldu ağız içi yaraları yüzünden. Durum böyle olunca biraz endişelenmiyorum değil. Garibi bakalım ne kadar yaşatabileceğiz. Onun ölmesini hiç istemiyorum. İyileştirebilir miyiz? Ondan da umutlu değilim. Önce bir umutlanmıştım. Ha, ağzındaki şeyler falan toparlanmaya başladı bilmem ne diye ama 3 gündür sabah patikumu sürüyorum. Akşam sürdüğümde yeniden şey yapıyor. Aksattığım anda artıyor sorun. Evet.
Yani bu sorunu nasıl aşacağız onu da bilemiyorum. Antibiyotiğin bile faydası olduğunu düşünmedim ama usulünde olsa veriyoruz ona. Ağız içine Vatikum damlatmayı bıraktım. Çünkü sorun büyük oranda dudakta ve ön diş etlerinde. Evet. Bakalım nasıl çözeceğiz bu işi. Kedilerin yemek yemeyi bırakması da muhtemelen bu yüzden. Diş etlerinde falan oluşan bu tarz iltihaplanmalar vesaireler onların yemek yemesini bırakıyor. Yemek yemeyi bırakınca bir süre sonra karaciğerleri etkileniyor. Karaciğerin etkilenmesi demek her şeyin etkilenmesi demek. Bağışıklık sistemi çöküyor ve dolayısıyla herhangi bir şey onların ölümüne sebep oluyor ve biz buna FIP diyoruz. Evet. Evet, normalde onların ölümüne sebep olmayacak şeyler bile onların ölümüne sebep olabiliyor. Oy benim güzelim oy. Göz damlasını 2 günde bitirdik. Bugün gidip bir daha alacağım. Bakalım. Saat 6. Bir saat zamanım var. Ama işleri %90 çözdük. Çorabımızı giyip pabucumuzu giyip yola çıkmak kaldı. Evet. Çorabı pabucu giyip yola çıkmak kaldı. %90 çözüldü işlerimiz. Kedilerimizi doyurduk. Suları var. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.